Şimdi arkadaşlar 2. Mahmut'un siyasi konuları bu şekildeydi. Gelelim ıslahatlarına. Yalnız değerli arkadaşlar 2. Mahmut'un ıslahatlarını öğrenirken sakın ola ki ezber bir mantıkla değil, biraz önce işlemiş olduğumuz yaşanmış olayların bir sonucu olarak yapılmış ıslahatlar olduğunu öğrenmemiz gerekiyor. Şimdi öncelikli olarak 2. Mahmut dikkat ederseniz zor günleri geçirdi. Yani ordusuzluğun devletin içine düştüğü dağılma ortamının, Avrupalı devletlerin birçoğunun ortak baskısının bir sonucu olarak ciddi bir yıkılma eşiği gördü. Bu sebepten ötürü arkadaşlar 2. Mahmut'un ıslahatlarını dediğim gibi daha çok yaşanmış olaylar çerçevesinde değerlendireceğiz. Bunlardan değerli arkadaşlar ilkinden gelirsek en büyük ıslahatı neydi zaten arkadaşlar? Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasıydı. Belki de en zor olanı, Osmanlı tarihinin defalarca kez düşünülen ama asla yapılamayan en zor konusunu yaptı. Yeniçeri Ocağı'nı kaldırdı. Yerine neyi kurmuştu değerli arkadaşlar? Demin isimlerinden bahsettik. Asakiri Mansure-i Muhammediye arkadaşlar kuruldu. Askeri ıslahatlar çerçevesinde devam ettirelim arkadaşlar konumuzu. Şimdi 2. Mahmut ordusuzluğun bedelini çok ödedi arkadaşlar. Yani bunun rezilliğini de çok fazlaca çekti. Abisi 3. Selim'in askerleri vardı hatırlarsanız. Napolyon'u bile yenmeyi başaran bir askeri kitle vardı. İsimleri Nizam-ı Cedid ordusuydu hatırlarsanız. Bu Nizam-ı Cedid ordusu 4. Mustafa tahta geçince kaldırılmıştı arkadaşlar. 2. Mahmut abisi Selim'in askeri gruplarını, yani Napolyon'u yenmiş olan bu askeri grupları devam ettirmek isteyecek. Bu sebepten dolayı bu olayın sonucunda Sekban-ı Cedid arkadaşlar ordusu kurulmuştur. Yine aynı şekilde bu konumuzda bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi yaşanan konuların veya olayların bir sonucu olarak ıslahatlardan bahsetmek gerekirse 2. Mahmut bir karar alıyor arkadaşlar. Mavi kalemle yazalım bunu. Aldığı karar Osmanlı Devleti eyalet sisteminden vilayet yani il sistemine geçmiştir arkadaşlar. Şimdi bakın biliyorsunuz Osmanlı Devleti'nde Mısır eyaleti, Cezayir eyaleti arkadaşlar, ne bileyim Kırım eyaleti, değişik değişik eyaletler var. Ama eyalete baktığımız zaman arkadaşlar günümüz tabiriyle illerin karması gibidir değil mi? Mesela günümüzde şu an Anadolu'da mesela eyaletin olduğunu varsayarsak Karaman, Konya, Ankara, Aksaray, Niğde, Nevşehir, Yozgat gibi iller bir eyaleti oluştururdu. Şimdi 2. Mahmut eyalet sisteminden vilayet sistemine niye geçti arkadaşlar? Bu ezber konusu olmamalı. Yani bizim hangi eyaletten ağzımız yandı ki böyle bir karar verdik derlerse sebebi Mısır arkadaşlar. İlk dersimizi hatırlayın. Hiçbir ıslahat o yüzden ezber konusu olmamalıdır.
Eyaletlerin şöyle düşünün arkadaşlar. Bir eyaleti şöyle tanımlarsak bu eyaletin ordusu vardır. Valisi var. Aynı zamanda küçük bir meclis yapısı var. Her türlü gücü var. Ve biz Mısır eyaletine dikkat ederseniz neredeyse yıkılmanın eşiğine geldik. Yani büyük rezillikler yaşadık. Peki 2. Mahmut'un eyalet sisteminden vilayete geçmesini nasıl açıklayacağız? Alın size eyalet diyecek. Yani tüm eyaleti il il parçalayacak arkadaşlar. Siz eyaleti il il parçaladığınız zaman ortaya ne çıkıyor değerli arkadaşlar? Bakın dikkat ederseniz gücünü kaybetmiş, parça pinçik olmuş ve artık bu devleti sorun çıkaramaz bir hale getirilmiş. Şimdi 2. Mahmut'un ıslahatları neye dayanır biliyor musunuz? Şu kavrama, merkezi otoriteyi artırma üzerinedir. Birazdan göreceğiz arkadaşlar tek tek. Yaptığı hiçbir ıslahat çiçekli, böcekli ve kültürel genelde değildir. Yaptığı ıslahatların gayesi otoritedir. Şayet 2. Mahmut arkadaşlar bunları yapamamış olsaydı inanın Osmanlı Devleti 1835'i zor görürdü. O yüzden bu adamın yaptığı sertliklerin bir sonucu olarak Osmanlı Devleti arkadaşlar bir şekilde ayakta duracak. Şimdi bu Mısır eyaleti yüzünden yaptığımız bir şey. Devam edelim. Osmanlı Devleti'nde vali diye bir rütbe var arkadaşlar. Vali. Yani vali ne demektir? Hem arkadaşlar idari gücü olan hem de askeri gücü olan bir rütbeden bahsediyoruz. Güçlü birisi arkadaşlar. Peki 2. Mahmut ne yapacak? Vali dediğimiz rütbeyi aha buradan bölüveriyor arkadaşlar. İlginçtir. İdari kısımda kalana vali demeye devam ediyorlar. Lakin askeri kısmında kalana ise vali rütbesinde müşir diyorlar. Garip olan valinin idari gücü var, askeri gücü yok. Müşirin askeri gücü var, idari gücü yok. Bu adam bunu niye yaptı arkadaşlar? Durduk yere mi yaptı? Bunu yapmasının sebebi gene Mısır isyanıydı. Yani Kavalalı Mehmet Ali Paşa'ydı arkadaşlar. Kavalalı Mehmet Ali Paşa Mısır'ın bir valisiydi. Ve bu sebepten dolayı bu vali bizim başımıza çok iş açtı. Bakın gene bölmesinin altında ne çıktı? Merkezi otorite çıktı. Ve aklınızda bulunsun, bu saatten sonra müşire bağlı olan askeri birliklere de redif birlikleri deniliyor. Aklınızın bir köşesinde bunlar bulunsun. O yüzden dedim ya biraz önce arkadaşlar, yapılmış olan ıslahatların hepsi aşağı yukarı yaşanmış olayları içerir. Durduk yere yapılmış bir ıslahattan bahsedemeyiz. Şimdi değerli arkadaşlar konumuzu aynı şekilde devam edersek. Osmanlı Devleti'nde ulema diye bir grup var arkadaşlar. Yani ulema diye kime diyorduk bizler? Bürokrasiye. Peki Osmanlı Devleti'nde bürokrasi sağlıklı mı çalışıyor arkadaşlar? Tabii ki hayır. Hemen konumuzu hatırlayalım. Biz ulemanın verdiği kararlar yüzünden Nizip Savaş'ta rezil olduk değil mi? Cuma mübarek gündür, yok düşmanla savaşılmaz dediler. Yok düşman sırtından vurulmaz dediler. İşte bu sebepten dolayı büyük bedeller ödemiştik ve bu yapının düzenlenmesi gerekiyor. Böyle bir bürokrasi olamaz. İşte bu sebepten ötürü arkadaşlar 2. Mahmut kalktı. Bürokrasiyi Düzenlemek için Darüşşurayı Bab-ı Ali'yi kurdu. Bunu da ezberlemeyeceğiz. Kelimeden korkmayın arkadaşlar. Bab-ı Ali derslerinde defalarca kez söyledik değil mi? Hükümet kapısının adına Bab-ı Ali deniliyor. O yüzden yani hükümet bürokrasi işleridir arkadaşlar. Bu sebepten ötürü bürokrasinin düzenlenmesi gerekiyor ve 2. Mahmut bu sebepten dolayı bu ıslahatı yaptı arkadaşlar. Şimdi yine aynı yaşanmış konular üzerinden devam edip gidersek Osmanlı Devleti'nde arkadaşlar bu adamın yaptığı ıslahatlar biraz da köklü nitelikler taşır. Artık dediğim gibi hiç kimseye acımayacak, hiçbir şeye karşı arkadaşlar vicdanı olmayacak ki olmaması da gerekiyor sanırım 2. Mahmut'un. Yüzlerce yıldır devlet işlerinin görüşülüp karara bağlandığı mercimiz neresiydi bizim? Divanı Hümayun'du. Devletin tepesi değil mi arkadaşlar? Ve bir gün Sultan II. Mahmut ne yapacak arkadaşlar? Toplantıda bulunanların bir yarısını arkadaşlar <laughs> meydanda infaz ettirecektir. Sizin gibilerle çalışmaktansa arkadaşlar çalışmamayı yeğlerim diyen bir 2. Mahmut Divan-ı Hümayun dediğimiz bir yapıyı tarih sahnesinden silecek arkadaşlar. Yani Divan-ı Hümayun kaldırılmıştır. Artık devlet işlerinin görüşülüp karara bağlandığı yer neresi olacak? Tarihte biz buna heyeti vükela diyoruz. Arkadaşlar heyeti vükela, vekiller heyeti, yani günümüz tabiriyle Bakanlar Kurulu anlamına gelir. Bakın Osmanlı Devleti'nin arkadaşlar kuruluşundan beri Divan-ı Hümayun dediğimiz yapı kaldırılacak arkadaşlar. Artık dediğim gibi bu adam işleyişle alakalı her şeyi düzenlemeye kalkacak. Bunların hiçbiri kültürellik, sosyallik falan içermez. Tek bir derdi vardır arkadaşlar. Otoriteyi arttırmaktır. Kesinlikle kolay bir iş değil. Şimdi 2. Mahmut bunu da yaptı arkadaşlar. Devam edelim. Başka neler yapacak? Devlet adamları üzerinde baskı oluşturmak için arkadaşlar ilginç bir karara imza atar. Bu aldığı karar arkadaşlar resmini devlet dairelerine arkadaşlar astırmak olacak. Peki neden böyle bir şey yapıyor? Sırf psikolojik bir baskı olsun diye. Bir defterdarlıkta çalıştığınızı falan düşünün veya herhangi bir arkadaşlar kamu kurumunda çalıştığınızı düşünün. Odanıza gidiyorsunuz ve her yerde 2. Mahmut'un fotoğrafları var. Mesela müdürsünüz, kendi odanıza gidiyorsunuz arkadaşlar ve odanızın arkasında 2. Mahmut'un fotoğrafını hayal edin. En altta da yazacak değil mi? Her nefis ölümü tadacaktır diye. Yani 2. Mahmut insanlara ne anlatmaya çalışmış daha çok? Yani baktıkça beni hatırlayın. Unutmayın ki arkadaşlar hatırlatmak zorunda kalmayayım diyen arkadaşlar bir Osmanlı padişahı olacak. O yüzden resmini devlet dairelerine zorunlu bir şekilde astıracaktır. Devam etmemiz gerekirse arkadaşlar. Şimdi Islahatlar tabii ki dediğim gibi hani sıradan kültürel ve sosyallik içermeyecek. Bu kavramı sürekli tekrar edeceğim ve size bundan dolayı arkadaşlar unutmamaya özen gösterin. Çünkü geçmiş derslerimde sürekli hatırlama koşuluyla bunları devam ettirebiliriz. Şimdi ayanlık diye bir kurum var Osmanlı Devleti'nde değil mi arkadaşlar? Senedi ittifakla meşrulaşmış toprak ağalığı aslında. Arkadaşlar toprak ağasının iyisi olur mu Allah aşkına? Böyle bir yapı olamaz. Çünkü böyle bir yapı insanların sırtından geçinen bir yapı. İnsanların sırtından geçinen yapıların arkadaşlar en büyük tehlikesi nedir? Siz devlet olarak insanları ağaların eline mahkum ederseniz bir süre sonra o insanların devlet olan bağlılığı kaybolmanın eşiğine gelebilir. İşte bu sebepten dolayı arkadaşlar ayanlık mücadele edilmesi gereken bir yapıdır. Ve nitekim 2. Mahmut arkadaşlar bu mücadelesini çok güzel gerçekleştiriyor. Ayanların birçoğunu Anadolu'da birbirine düşürmüştür. Çoğunu birbirine kırdırmıştır. Geriye kalanların çoğunu da arkadaşlar İstanbul'da bir ziyafete davet edecek ve ziyafette hepsini infaz ettirmiştir arkadaşlar. O yüzden 2. Mahmut arkadaşlar ayanlık denilen bu yapıyı kaldıracaktır. Yani komple kaldırılacak. Ayanlık kaldırıldıktan sonra orada bir otorite boşluğu doğacak doğal olarak. O otorite boşluğunda 2. Mahmut arkadaşlar bir devlet memurluğuyla giderecektir. İşte bu arkadaşlar devlet memuruna bizler muhtarlık diyoruz. Yani muhtar. O yüzden ayanlık kaldırılıp yerine muhtarlıklar kurulmuştur. Bunu da unutmamaya özen gösterirseniz hiçbir sıkıntı olmaz. Devam edelim arkadaşlar. Başka neler yapacak bakalım. Şimdi bir kurum kuruyor. Kurumların isimleri öğrenciler tarafından bazen korkulur. Halbuki içeriğine bakarsanız arkadaşlar çok da korkulacak bir şey yoktur. Bir yapı kuruyor 2. Mahmut. Yapı meclisi, valayı, ahkamı, adliyeyi kuruyor arkadaşlar. Şimdi cümleye böyle okursanız tabii çok çok karışık gibi gelebilir. Ya burada bir adam şunu anlatıyor. Meclis diyor, meclisçiler, valay, yöneticiler, adliyeciler, ahkam diyor, hükmederim. Yani bir adam diyor ki arkadaşlar meclisçiler, adliyeciler, yöneticiler, unutmayın yakalarsam diyor arkadaşlar kötü ederim. Yani aslında 2. Mahmut böyle bir yapıyı niye kuruyor biliyor musunuz? Mecliste yani yönetimde bulunanlar, idarecilik yapanlar, adliyede çalışanlar eğer devlete liyakatsizlik eder, hak hukuku arkadaşlar gözetmezseniz sizi burada yargılarım diyor. Yani sırf onlar için açılmış özel bir arkadaşlar mahkeme gibi düşünebilirsiniz. Çok ciddi araştırmalar yapacak bir yer, tamamen otoriteyle alakalı. Bakın dönüp dolaşıp aynı kavrama geliyoruz. Yani farklı bir noktaya gidemiyoruz dikkat ederseniz. O yüzden buna olduğu kadar özen gösterecek. Ama 2. Mahmut şunun farkında arkadaşlar.
Yani mesela devletimizin içerisindeki şu an kadılar, üst düzey hukukçuların birçoğu rüşvet yiyor. Zaten eğer onlar bunları da yapmamış olsa, ki yapmamış olsa demeyelim de toplum bozulduğu için artık bunlar da bu durumu yapıyorlar. Yani pek de sağlıklı hukukçulara sahip değiliz. Ve ahlak denilen faktör eğitimle gelir. Bu da çok çok iyi bilinen bir şey. Ahlaksız olan birisini sonradan ahlaklı yapmak çok güç bir şey arkadaşlar. O yüzden daha ahlaklı, daha sağlıklı hukukçular yetişsin diye arkadaşlar bakın isminden anlarsınız da zaten Mektebi Marifi Adliye'yi kuruyor. Yani bu ne demek? Mektep, okul, marif, eğitim, adliye, yani adliyede çalışacaklar için eğitim veren mektep anlamına gelir arkadaşlar. Bu yapıyı kurmasının tek bir sebebi var. Daha sağlıklı hukukçular yetişsin olacak. Tek yaptığı kültürel ıslahat da bu gibi durur bakarsanız zaten. Diğerleri biraz sertlik içerir arkadaşlar. Daha önce yapılamayan şeylerin yapıldığının bir gerçeği vardır. Yine devam edelim arkadaşlar. Şimdi bir karar alıyor 2. Mahmut ve aldığı kararın ismine Mürur Tezkiresi diyoruz. Tabii ki bunu da öğrenebilmemiz için geçmişteki olayları gene hatırlamak zorundayız arkadaşlar. Mürur Tezkiresi'nin aslında kelime anlamı ülke içi pasaport uygulaması demektir. Şimdi arkadaşlar ülke içi pasaport uygulaması mı olur diye sorabilirsiniz. Olur değerli arkadaşlar. Sebebi nedir derlerse, şimdi mesela Celali isyanlarına örnek verelim. Hatta örnek vermeden önce biz Mürur Tezkiresini biraz açıklayalım. Örneğin ben Konya'dan Karaman'a gitmek istiyorsam arkadaşlar, Konya kadısının yanına gideceğim, kim olduğumu göstereceğim, adam beni tanımlayacak. Sonra bana soruyor, diyor ki ne zaman Karaman'a gideceksin diyor, işte bugün sabah saat 8'de gideceğim diyorum. Bana diyor ki ne zaman geri geleceksin diyor, geleceğim saati de düşüyorum. Sonra bana diyor ki Karaman'a gittiğinde kimin evinde kalacaksın diyor. Evinde kalacağım kişi bana kefil olmazsa ben Karaman'a gidemiyorum. Şimdi sorun şu, bu devlet neden böyle bir şeye ihtiyaç duydu arkadaşlar? Mesela bunu Celal isyanlarından örnek verelim. Eskiden mesela büyük bir isyan çıkaracaksa isyancılar, örneğin Ankara'yı kendilerine merkez mi görüyorlar? Herkes belli bir tarihte Ankara'da toplanıyor ve devasa bir isyana dönüşüyor. Şimdi ben size sorarım, Mürur Tezkiresi'nin olduğu bir yerde insanların bir yerde toplanma ihtimali var mı? Yok. O yüzden Mürur Tezkiresi ıslahatı bile otoriteyi arttırma üzerinedir. Yani yaptığı her şeyin aslında ana başlığı oraya gidiyor. Mesela Yeniçeri Ocağı kaldırıldı arkadaşlar. Yeniçeri Ocağı kaldırıldığında bazı Yeniçeriler kaçmayı başardılar ve Anadolu'nun bazı ücra köşelerinde eşkıyalık yapıyorlar. Eskiden istedikleri yerde at koşturabilen bu insanlar Mürur Tezkiresi uygulanırken hiçbir yerde at koşturamaz. Çünkü kimlik sorunu var arkadaşlar. Yani tanımlanma sorunu var. Eğer bir yerden bir yere gidiyorsanız elinizde bu geçiş belgesi yoksa sonunuz ölüm olacaktır arkadaşlar. Karar net ve kesindir. O yüzden 2. Mahmut'un yaptığı dediğimiz gibi ıslahatların hepsi otorite merkezlidir ve bunlara olduğu kadar dikkat edin arkadaşlar. Şimdi tabi otoriteyi arttırmak isteyen devletler hızlı haberleşmeyi severler. Bu sebepten dolayı 2. Mahmut arkadaşlar posta teşkilatını kurduracak.
Posta teşkilatının da altında yatan şey tamamen haberleşmedir. Düşünün arkadaşlar, bir olay bir günde haber almak var, 3 günde haber almak var. Bir günle 3 gün arasındaki fark nedir derseniz, yani kesinlikle denetimdir arkadaşlar. Çünkü bir devletin bir şeyi erken haber alması demek her şeyde ciddi bir seviyeye ulaşması demektir. İkinci Mahmut bu konuyu önemseyecek ve bu yüzden posta teşkilatını da kuracaktır. Aklınızın bir köşesinde bu da bulunsun arkadaşlar. Şimdi <clears throat> konumuz içerisinde arkadaşlar devam etmemiz gerekirse, yani olay çok ama öğrenci olarak asla şöyle düşünmeyin. Islahatlar bu kadar mı hocam? Hayır, bu adamda yüzlerce ıslahat var arkadaşlar. Ve bunların hepsini kolayca öğrenmek falan kesinlikle çok güçtür. Bakanlık sizleri belli bir kısmından arkadaşlar sorumlu tutmuş ve bu sorumluluğumuzu sadece öğreneceğiz. Onun dışında öyle çok fazla da bir şey bilmemize gerek yok. Dediğim gibi zaten bu yaşanan olayların hiçbiri gelişi güzel yaşanmadı arkadaşlar. Yaşanmış olayların bir sonucu olarak bu ıslahatlar yapıldı. Şimdi konumuzu aynı şekilde devam ettirirsek arkadaşlar, bir de bir hareket daha yapıyor 2. Mahmut. Peki yaptığı şey ne? Yazalım buraya 12. ıslahat olarak. Şimdi Osmanlı Devleti'nde arkadaşlar hani ana sorunumuz otokontrol olduğu için hani bu kontrolü sağlamak için girişimin boyutu farklı bir hal almaya başladı. Şimdi tabii insanları da bu konudan dolayı haberdar etmek de gerekiyor. Düşünün yüzlerce günümüzde bile bakın birçok kanundan veya olaydan habersiziz. İçeriği bu kadar teknolojik imkanlarımıza rağmen arkadaşlar okumak noktasında biraz daha geri yaşıyoruz. O dönem insanların böyle şeylere ulaşması biraz daha güç. O yüzden devlet sırf insanlar buna rahatça ulaşacak ve duyacak diye arkadaşlar devlet ağzını çıkarıyor. Peki devlet ağzı ne demek? Resmi gazete demek. Arkadaşlar resmi gazete tabirindeki gazete mecazi bir atıftır. Okunulan bir gazete değildir bu. Bildiğiniz yazılı bir evrakta devletin emirlerinin, fermanlarının, buyruklarının ve kanunlarının bulunduğu arkadaşlar en resmi evraka resmi gazete denir. Bu o yüzden 2. Mahmut ilk resmi gazete olan arkadaşlar Takvimi Vekai dediğimiz arkadaşlar ilk resmi gazeteyi çıkaracaktır. Dediğim gibi bu kültürel bir ıslahat falan değildir. Gazeteye takılmayın arkadaşlar. Bu devlet ağzı demek. Devlet yapmış olduğu bütün arkadaşlar bu faal hareketlerin tamamını ilk resmi gazete olan Takvim-i Vekai'de insanlara duyuracaktır. Bu da aklınızın bir köşesinde bulunsun arkadaşlar. Dediğimiz gibi ıslahat çok. Olay çok fazla ama siz bunlar olduğu kadar dikkat ederseniz kafi. Sadece buraya hemen bir şey daha ekleyeceğiz. Arkadaşlar Yeniçeri Ocağı gitti değil mi? Hemen buraya 13 diyelim. Yeniçeri Ocağı gidince Yeniçeri Ağalığı da gitti doğal olarak. Peki ben derslerde de hep sizlere söyledim. Yeniçeri Ağası demek arkadaşlar devletin genelkurmay başkanıdır. En üst düzey askeri subaya denilir. Ve böyle bir makam boş kalabilir mi? Kalamaz. O sebepten ötürü arkadaşlar Yeniçeri Ağasının yerine arkadaşlar Yeni bir makam getirilecek. Bu makamın adına seraskerlik deniliyor arkadaşlar. Serbaş demek zaten askerin başı. Yani Osmanlı Ordusu'nun Genelkurmay Başkanı'nın yeni adı nedir derlerse serasker diyeceksiniz. Buna da olduğu kadar dikkat edin. Hemen buraya bir şey daha ekliyor. Şimdi ordunun içerisinde bir askeri müzikal grubu vardı. O da yok oldu gitti. Bunu da devam ettirmek isteyecek devletler arkadaşlar bandosuz olmaz. Arkadaşlar doğal olarak askeri bando takımımız arkadaşlar kuruluyor. O ilk bando takımımızın ismi de isimden anlarsınız zaten. Mızıkayı Hümayun olacak. Hümayun'dan kastı ne arkadaşlar? Saltanatın ve Osmanlı Devleti'nin arkadaşlar gücünün arkadaşlar söyleşisini yapan, bir nevi müziğini arkadaşlar yapan kitle anlamına geliyor. O yüzden Mızıkayı Hümayun'dan bir bando takımı olarak kurulacak. İkinci Mahmut'un arkadaşlar ıslahat mantığı ana şekliyle bu şekildedir. Onun dışındakiler arkadaşlar çok da öğrenmek zorunda değilsiniz. Ama dikkat ettiyseniz en baştan en sona kadar yaşanan tüm olaylar az öncesinde işlediğimiz dönemin kendisini bağlar. Bu da aklınızın bir köşesinde bulunsun.